Hepiniz videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu video sizlerle birlikte sezon başı kupa kasıyoruz. Bu sezonun hedefim sıralamaya oynamak. Sıralamaya oynayacağız yani. Sezon başları falan diye bu desteğiyle oynayacağım. Bu desteğe bayağı sardım. Havan destesi çok güzel. Sezonu gördüğünüz gibi 7052 kupada bitirdim. <laughs> Hemen savaşa geçtim. 7500 500'ü geçti rekorum geçen sezon. Ya abi Türk geldi ya. Video dışında oynadım oynadım. Gelmedi. Bol şans. Ben oynuyorum kanka Türklere. Ya kanka sinirlenme. İzliyorsan yani ben videoda fark etmez. Türklere oynuyorum ben. Sana özel değil yani Ulaş. Havan vurmadı. Dev çift prens sanırım. Yenme ihtimalimiz var. Yenmeliyim. Farklı odadayım bu arada. Sesim değişik geliyor olabilir. Dev çift prens değilmiş. Pekka. Güzel. Onu da yenme ihtimalim var. Bu arada iyi oynuyorum arkadaşlar. Şaka maka göreceksiniz zaten şimdi. Ulaş'ı biraz... Aa. Lan. Pekka sandım. Aga. Anasını satayım. Pekka sandım. Çok kötü yakalandık ya. Pekka olsa bizim için daha iyi olurdu ve ne biçim hasar yedik gördüğünüz gibi. Değişik bir destesi var bir de. Ulaş umarım yenince emoji atmazsın bak. Kara listeye almak istemiyorum seni. <clears throat> Yeterince kişi var zaten. Kötü oynadım bu arada ya. Harbiden. Mega şövalye abi ya. Zehiri var. Anti sayılır aslında bize. Çünkü kraliçemiz çalışmayacak. Neyse ilk maçtan olur böyle. Hep oluyor zaten bize.
Vay ananı satayım. Havan atacaktım, yetişmedik. Vurun lan. Aldı. Tamam, iyi oyundu, bravo. Emoji atma bak, adam akıllı iyi oynadı belki. Bana. Dediğim gibi zehri var. Koç binicisi zaten sıkıntı. Mega şövalye, cehennem ejderi falan derken anti aynen. Neyse sıkıntı yok. Şimdi iki maç alıp o maçı örteceğiz. <laughs> Böyle meta deselerin nedir o? Antileri az oluyor. Beni bulur zaten bu camda. Anasını satayım. Dikkatimi dağıttı ya. Mezarlık geldi yine. Bol bol mezarlık geliyor maşallah. Eksik olmasın. Av. Golem geldi. Golem. Sıkıntı. Ve kötü başladık. Ejder mezarlık olduğunu düşünerek oynadım ve kötü oldu o bizim için. Yenme ihtimalim var. Şöyle Valkür atacağım. İskeletin bir iki tanesi önüne geçmesin bari be. Hepsi mi geçecek cidden? Zehir at. İyi. Valkür'ü bırakırsa kuleye de vurur. Çok güzel be. Okçu kraliçeyi şöyle atacağım. Yıldırım tutturamasın kuleyle birlikte. Kuledeyiz, yes. Çok güzel. Güzel güzel. 1000'e kadar düşürdük. Şimdi iyi bir savunmayla maçı alacağız. Oğlum beni mi buluyor? Yemin ediyorum söveceğim ya. Satıcı geçiyor arabayla böyle. Patates mattes satarlar ya onlardan. Bizi buluyor abi ya. 2 saattir bir şey geçmiyor buradan. Ben videoya girdim diye sanki. Bu arada çok güzel gidiyoruz. Şimdi şöyle madenci atayım. Ona engelleyemez. Bir şey atamaz bence. Kasırga atar en fazla. Ulan be, soldan alsaydınız o iskelet kralı daha iyi olurdu da. Yine de sıkıntı yok. Savunduk gibi.
Ama yani oğlum ya. Nasıl bu hale geldik? Geç kaldım abi. Bunu başta yapacaktım. Gitmişim şimdi madenci ve zehir yapıyorum ya. Helal olsun bana ya. Dikkatimin içine sıçtılar zaten. Allah Allah. Almam gereken maçı verdim yine ya. Rahat götürüyorduk ne güzel. Hasar yememiş, bir şey olmamış. İkinci goleme attı, GG olduk. Yine mezarlık mı geldi acaba? Maşallah mezarlık eksik olmuyor. <sighs> O Valkür vuramaz herhalde. Vuramazmış da. Neyse sıkıntı yok. Of, mezarlık geldi bir de, nasıl mezarlık geldi ya abi, cidden bizi buluyor ha. Nasıl yavaşladın oğlum öf. Elektro büyücüsü vardır da. Ay ağzını kırayım. Mezarlık is here. <laughs> At dondurma. Okey. Alışmışız zaten aynı hamleleri görmekten. Ama iksiri şu an çok az. Hay ananın 6 lira ha. Valkür'e bak ya. Ağzını kırayım ölmüyor ya. Aa bak abi dikkatimi dağıtıyorsun. Söverim ha. Lan nasıl doluyor ya? Şaka gibi ha. Güzel atalım. Tamam. Süper. Aga ya. O ikinci maçı alamadık geçen maçı. Şimdi sıkıntılı anlar bizi bekliyor ya. Tamam oğlum kullanayım zehri al.
Zehiri kullanmamı o kadar istedi ki. Git git git. Hah, güzel, peşinden gitti. Allah'tan var ya. Kasırga kullanmıştı herhalde, dönmemiştir. Bir zahmet dönmesin. Dondurma atabilir. Atmadı. Şöyle yapacağım. Evet, kraliçemiz yok. Şu an sıkıntıya girdik büyük ihtimalle. Yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Mezarlık nasıl vuruyor ya zehir atmamıza rağmen. İşte böyle bir kart. Güzel. Of. Niye bize böyle sıkıntılı maçlar? Kraliçemiz sağda ya arkadaşlar. 3 kart döngüsündeyiz. O yüzden zehir atıyorum rahatça. Hala hayatta. Aman abi. Zehirle vuralım bir şekilde. Şöyle atacağım çünkü kasırgayla diğer tarafa çekebilir. Lan zehir nerede? Abi zehir yok ha. Abo, bu nasıl zor maç. Uf! Kalpten gidiyordum az daha arkadaşlar. Zaten sonlarda büyük ihtimalle <laughs> görüntüden farklı bir şeyler demişimdir. <laughs> Oyuna odaklanmaktan, ama çok iyi oynadım bu maçı. Ulan ikinci maçı da alıyorduk da. Neyse ya, sezon başı şimdi sakin olalım. Of of. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi bu sezon sıralamaya oynuyoruz. Yani bu deste hoşuma gitti ve şu anda oynuyorum. Kendi desteme tabii ki dönerim. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.